Geçtiğimiz hafta içerisinde 2021'de en çok satan manga ve light novel'lar duyuruldu. Biraz sonra söyleyeceğim sıralamalar ve veriler Oricon denen Japonya'da bu tür verileri toplayan bir şirket tarafından paylaşılan veriler olacak. Zaten her yarım yılda bir yaptığımız bir video, o yüzden daha fazla uzatmadan başlayalım. İlk başta Light Novel ciltleriyle başlamak istiyorum. Bu sıralama spesifik ciltler üzerine olacak ve ben sadece ilk 5'ten bahsedeceğim. Siz full liste için açıklamalara bakabilirsiniz. 5. Kimetsu no Yaiba Kataha no Cho, 4. Kimetsu no Yaiba Shiawase no Hana, 3. Kimetsu no Yaiba Kaze no Michishirube, 2. Jujutsu Kaisen Yoake no Ibaramichi ve 1 numara Jujutsu Kaisen Ikinatsu to Kairu Aki. 2021'in ilk yarısı ile tıpatıp aynı liste yine yıl sonunda da yer alıyor. Tabi bu light novel'ların en son çıkanları bile 2020 olduğu için aslında çok bir değişiklik olmaması çok normal. Fakat bu bize aynı zamanda şunu gösteriyor. 2021 içerisinde çıkan hiçbir light novel cildi 2019-2020'de çıkmış olan bu ciltlerin 2021 içerisindeki satış sayılarına ulaşamamış. Jujutsu Kaisen'in animesinin çıkışı sonrası ve Kimetsu no Yaiba'nın son 3 yıldaki dominasyonu satışlarda en üstlerde bulunmalarını birlikte getiriyor. Popülarite efendim, popülarite her şeydir. Şimdi de en çok satan light novel serilerine bakalım. Dediğim gibi bir önceki sıralama spesifik ciltlerdi. Bu sıralama ise tüm seri üzerine olacak. 5 numara Tantei wa Mou Shindeiru, 4 numara ReZero Kara Hajimaru Isekai Seikatsu, 3 numara Kusuriya no Hitorigoto, 2 numara Tensei Shitara Slime Datta Ken ve 1 numara Demon Slayer Kimetsu no Yaiba Novelization. Hemen şunu da es geçmeyelim. Jujutsu Kaisen'in burada olmamasının sebebi nedense iki light novel'ı seri olarak kabul etmemeleri. Eğer ikisini de bir seri olarak düşünürsek Jujutsu Kaisen 4. sıraya yerleşebiliyor. Ama biz tabii ki resmi bilgi üzerine devam edeceğiz. 5. sıradaki Tantei wa Mou Shindeiru açıkçası beni şaşırttığını söylemem lazım. Evet, animesinin çıkmasıyla kesinlikle bir popülarite elde etti ama bu popülarite ne kadar olumluydu ben pek emin değilim. Ki ben de anime için başlarda olumlu izlenimler edinirken sonlara doğru yapacağınız işe sokayım derecesine gelmiştim. Ama anlaşılan Light Novel tarafında işler pek böyle değil gibi. Genel anlamda Light Novel için olumlu tepkiler var gibi. Bilemiyorum tabii ki animesiyle Light Novel arasındaki farkı okumadığım için ama yaklaşık 368 bin satış ile başarılı bir satış ortaya koyduğu da gerçek. 4. sıraya geldiğimizde bundan sonraki sıra yine bu yılın ilk yarısıyla aynı gitmeye başlıyor. Zaten bu geriye kalan dörtlü bu listenin sabiti gibiler. Bu yılın ilk yarısında da geçen yılda da bu sıralamada yer alıyorlardı. Sadece geçen sene Kimetsu no Yaiba'nın Light Novel satışları ile diğerleri arasında uçurum varken artık o kadar fark olmadığını görüyoruz ki böyle olması lazım artık zaten. Çünkü bu yıl içerisinde çıkmış Light Novel'ı yok bildiğim kadarıyla. Bir zahmet yani.
Geldik şimdi de mangalara. İlk başta en çok satan manga ciltleriyle başlayalım. 5 Jujutsu Kaisen Vol 16, 4 Jujutsu Kaisen Vol 15, 3 Jujutsu Kaisen Vol 14, 2 Demon Slayer Kimetsu no Yaiba Stories of Water and Flame, 1 numara ise Demon Slayer Kimetsu no Yaiba Vol 23. Tabii ki Kimetsu no Yaiba ve Jujutsu Kaisen'in burada olması şaşırtmadı. Listenin devamında da One Piece'in son ciltleri yer alıyor ve ayrıca benim beklediğimden daha aşağıda yer alan Shingeki no Kyojin'in 33. yani final cildi de bulunuyor. Ben daha yukarıda olmasını beklerdim ama daha da satacaktır elbet. Onun dışında ise denecek pek bir şey yok. İnanılmaz derecede Jujutsu Kaisen ve Kimetsu no Yaiba hakimiyeti söz konusu ve bu tabii ki beklendik bir şeydi. Sadece Kimetsu no Yaiba'nın final cildinin açık ara farkla birinci olduğunu da eklemek isterim. Jujutsu Kaisen daha fazla yer kaplasa da Kimetsu no Yaiba'nın satışları şu an bile inanılmaz seviyelerde. Son olarak da Demon Slayer Kimetsu no Yaiba Stories of Water and Flame mangasının 2020'nin Aralık ayında çıkan ve Giyu Tomioka ile Kyojuro Rengoku arasındaki bir hikayeyi anlattığını da belirterek diğer listeye geçelim. Şimdi son olarak geldik bu sene en çok satan manga serilerine. 5 numara Boku no Hero Academia, 4 numara Shingeki no Kyojin, 3 numara Tokyo Revengers, 2 numara Demon Slayer Kimetsu no Yaiba, 1 numara ise Jujutsu Kaisen. Bu sıralamada aynı şekilde beni pek şaşırtmadı ki zaten ilk yarıyla çok büyük bir fark yok ortada. Chainsaw Man listeden düşmüş ve Boku no Hero Academia listeye girmiş. Chainsaw Man'in animesi çıktığında manga satışlarının da büyük bir patlama yaşayacağını öngörüyorum ben. Burada ise dikkat çekici en önemli şey bence Tokyo Revengers'ın satış sayısındaki devasa artış. İlk yarıda 5 milyon satan Tokyo Revengers bu yıl toplam 25 milyon satmış ve tabii ki bunun sebebi animesinin çıkmış olmasıdır. Satışlarla ilgili yaptığım her videoda söylüyorum ve söylemeye de devam edeceğim. Eğer ki animesini iyi bir şekilde yapıp popülarite kazanırsanız ve de özellikle bir shonen bir manga iseniz manga satışlarında inanılmaz bir sıçrama her zaman söz konusu olacaktır. Bu böyle de devam edecek gibi. Shingeki no Kyojin ve Boku no Hero Academia'dan çok söz etmeye gerek yok. 7'şer milyon ile gayet iyi satmışlar ve bu zaten beklenen bir şeydi. Ama ilk ikiye geldiğimizde ise Kimetsu no Yaiba 29,5 milyon ile ve Jujutsu Kaisen 31 milyon ile zirvede yer alıyorlar. Biraz önce Tokyo Revengers için söylediğim şeylerin tam olarak kanıtı işte bu mangalar. Bakalım bu mangalar hype'larını ne kadar koruyabilecekler? Gerçekten çok merak ediyorum. Evet, bu yıl en çok satan manga ve light novel'lar bu şekildeydi. Genel anlamda beklendiği gibi olduğunu söyleyebilirim. Ama eğer sizin şaşırdığınız bir şey varsa veya fikirlerinizi belirtmek isterseniz yorumlarda düşüncelerinizi yazabilirsiniz efendim. O zaman benden bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dipnot, bazıları sizin sevdiğiniz mangalar olmayabilirler ama hiçbiri için hak etmediğini söylemek bence çok saçma ve haksızlık olur. Sizin kararınız tabii ama fanboyluk ve haterlık yapmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim.